Her kim Recep'in on beşinci gecesi ne zaman? Cuma akşamı. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. Yani bazı kardeşler son zamanlarda kıldığımız namazlar hep akşamla yatsı arasıydı. Bu sabaha kadar, yatsıdan sonra kılabilirsin. Bak şimdi bu namazı iyi dinleyin. Sevabını duyduğunuz zaman yani tam bir fazilet yani. Öyle böyle fazilet değil. İyi dinleyin. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece on dört rekat namaz kılarsa, on dört rekat fazla değil. Her rekatta bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç Nas. Çok bir şey değil aslında. Aslında çok bir şey değil. on dört rekat. He, şimdi faziletini söyleyince bir teşvik olacak diye eminim. Çünkü kardeşim Allah Celle Celaluhu bize faziletleri söylüyor ki teşvik olsun. Evet, insanoğlu zaten biliyorsunuz. İlla ki inşallah niyet eden samimi bir şekilde gerçekten ya Rabbim bana ömür verirsen ben o gece bir mani çıkmazsa inşallah bu namazı kılacağım diye yakinen böyle kalben yakin eden inşallah amel defterinde eğer kılamazsa hasta oldu, bir şey oldu, acil bir durum oldu, amel defterinde bu sevabı görecek. Nasıl niyet ediyoruz? Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Recep-i Şerif'in on beşinci gece namazını kılmaya. Bu. Güzel bir abdest. Yine Sübhaneke ile başlıyoruz. Sonra Eûzü Besmele, Fatiha. Fatiha'dan sonra bir Besmele ile yirmi İhlas, yirmi İhlas'ın başına Besmele çekebilirsiniz. Peşine üç Felak, üç Nas. Birinci rekat bu. Bunları okudun, yattın bire, kalktın ikiye. İkinci rekatta da aynısı. Bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç Nas. İkinci rekatta tahiyyat oturdun. Salli barik, yani ettehiyyatü salli barik, Rabbena atina Rabbena fili. Selam verdin, iki rekat bitti. Aynen bu şekilde on dört rekat, yedi selamla bu namaz kılınıyor. Aslında gözümüzde büyütmememiz lazım. Bugün bir maça ayırdığımız saati şu bu kadar tutmuyor bile, o kadar tutmuyor. Evet, bir doksan dakika tutmuyor. Ama bir futbol maçı izlerken doksan dakikamızı gözümüzü kırpmadan ayırıyoruz. Bakın iyi dinleyin. Bak. Bu namazı bitirince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Bana on kere salavat getirse, yani on kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bu kadar. Peşine otuz kere kelime-i temcid. Nedir? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. otuz kere. Namaz bittikten sonra. Şimdi ne dedik? Bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç Nas. Her rekatta. on dört rekatı böyle kıldık.
Bittikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a on salavat, otuz kere kelime-i temcid yani Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber dedikten sonra gel gelelim sevaba. Evet, iyi dinleyin burayı. Allah Celle Celaluhu bu namazın sevabını yazmak için onun yanına bin melek yollar. Ve melekler onun sevabını yazmaya başlar. Ve o kişinin Firdevs cennetinde makamı hazırlanır. Evet ve o kişinin bir dahaki seneye kadar yapacağı bütün günahlar siliniyor. Gelmiş geçmiş siliniyor. Önümüzdeki Recep'in on beşine kadar yapacağı günahlar da siliniyor. Nasıl oluyor bu iş? E insan günahsız duramıyor. Allah Celle Celaluhu nasıl siliyor? Allah Celle Celaluhu eğer o kişi günah işlese bile anında tövbe fırsatı veriyor. Anında. Bak, günahsız duramayız. Çünkü eğer biz günah işlemezsek Allah Celle Celaluhu bizi helak edip yerine günah işleyen topluluklar yaratacağını söylüyor. Biz günahsız duramayız. Ne oldu mesela? Bir günah durdun. Baktın bir her neyse bir şey yaptın. Allah Celle Celaluhu hemen onu silmen için sana bir tövbe, bir fırsat, bir şey veriyor. Evet. Bak, geçmiş günahlar siliniyor. İleriki senenin günahları da siliniyor. İleriki seneye kadar hiçbir günah onun amel defterine yazılmıyor. Günah yazılmıyor. Söylediğimiz şekilde ama. Günah işlesen bile Allah Celle Celaluhu sana öyle bir tövbe ettiriyor ki anında. Çünkü sağ taraftaki melek amirdir, sol taraftaki memurdur. Sen bir günah işlediğin zaman sol taraftaki hemen kalemi eline alır ama sağ taraftaki amir olduğu için ona der ki hele bir dur. Belki tövbe edecek, bir dur der. Çünkü bir rivayette üç saat, bir rivayette altı saat, bir rivayette dokuz saat boyunca soldaki melek günahları yazmaz. Sağdaki amir olan melek yazdırmaz. Sen bu namazı kılarken kılarsan geçmiş günahlar bağışlanıyor ve bir dahaki Recep'in on beşine kadar sana günah yazılmıyor. Ee, bunlar ince mesele. Bunu iyi anlamak lazım bak. Günah işlersin ama tövbe fırsatın olacak. Şimdi biz bunu böyle söyleyince ya siz de falan filan böyle hemen saldırıya geçiyorlar. Ama biz açıklamasını detaylı olarak yaptığımıza inanıyoruz. Allah ona günah işlese bile tövbe fırsatı verir. Hemen tövbe ettirir. İnşallah anladınız. Evet, devam ediyoruz. Daha dur. Evet, bu namazda okuduğu her harfe yedi yüz sevap yazılır.
Her rükû ve secdeye ayrı ayrı, her rüküye on köşk. Her secdeye on köşk verilir cennette. Ve her köşkün ham maddesine yeşil zebercet. Ve o kişiye her rekatta cennette on tane şehir veriliyor. Cennette on şehir. Şehrin yolları, duvarları, direkleri, sütunları hepsi yakuttan, zümrütten, zebercetten, elmas. Evet. Ve bir melek gelir, o kişinin iki omzunun arasına elini koyar. Akşam melek aramayın omzunuza yani, onu hissedersen zaten kutbul gavsul azamsın yani, hissetme onu sen. Manevi olarak Allah Celle Celaluhu onu sana zaten hissettirse imtihan kalmaz, anladın mı? Sonra kendini keşif keramet sahibi zannedersin, evliyayım diye el öptürürsün. Sen namazı kıldıktan sonra bak yakin önemli. Bak arada söylüyorum, yakin önemli. Ya şimdi bu namazı kılalım da ya bu da biraz abartı dersen kusura bakma canım. Kusura bakma, bu niyette bu namaz kılınmaz. Niyetin sağlam olacak. Niyetin düzgün olacak. Ben bu namazı kılıyorum. Allah Celle Celaluhu inşallah bana bunlara nasip edecek. Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Evet. Ve o melek elini o kişinin iki omzunun arasına koyar ve der ki ona, geçmişin bağışlandı, geleceğin affedildi, defterin sıfırdan yeniden açıldı, hayırlı uğurlu mübarek olsun. Daha ne istiyorsun mübarek? Ya ben şu yorumu görürüm büyük bir ihtimal altına. Hocam şu namazı benim yerime kılsana diyen çıkar yani kesin. Gerçekten bizim millette bu var yani. Öyle. Bizim millet acayip. Bak. Bu fazilet kaçmaz. Ne zaman? Cuma akşamı. RECEBİN on beşi. Bu cuma akşamı. Hazırlıklar önemli. Hazırla çünkü kendini adapte edeceksin. Evet. Etrafına haber vereceksin. İnsanlara ilan yapacaksın.